Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Dursunbey'de yapımı yarım kalan Balıkesir-Kütahya Karayolu'nda vatandaşlar eylem yaptı. Karayolları tarafından yapılan yolda çok kişinin canının yandığını vurgulayan vatandaşlar yolun ve viraj kısmının hatalı olarak yapıldığını belirttiler.
Bu kaçıncı kaza bilmiyoruz. Ancak son kazada bir kardeşimiz hayatını kaybetti. Bundan sonra burada başka kaza olmasını istemiyoruz.
Vatandaşların yolu trafiğe kapamasının ardından Dursunbey Kaymakamı Yaşar Aksanyar da ölüm virajı olarak adlandırılan yola geldi. Kaymakam Yaşar Aksanyar, ölümlü kazaların meydana geldiği virajla ilgili daha önce de girişimlerde bulunduklarını fakat yaşanan bu son kazayla dikkatlerinin tamamen bu yola yoğunlaştıracaklarını kaydetti.
Ben hassasiyetinize özellikle teşekkür ediyorum. Can yakan bir viraj. Burayla ilgili daha önce Karayolları Bölge Müdürlüğü'yle girişimlerimiz olmuştu ancak bu olay herhalde biraz daha dikkatimizi çekmesi gerekiyor. Son olan kaza değil ama 2-3 yıldır burada olan kazalardan sonra herhalde idari olarak bizim vatandaşın duyarlılığını daha fazla dikkate almamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Dursunbey halkının burada her zaman olduğu gibi duyarlılığını yerine getirdiğini belirten Aksanyar, bayramdan sonraki ilk gündemlerinin bu viraj olacağını sözlerine ekledi. Yaklaşık 10 dakika süren yol kapama eylemi sonunda vatandaşlar adına konuşan Murat Salih, bu ölüm virajında bir kaza daha oldu. Bu kaçıncı kaza bilemiyoruz. Ancak son kazada bir kardeşimiz hayatını kaybetti. Şu direk olmasaydı virajda dengesini kaybederek takla atmaya başlayan araç aşağı yani Suçıktı çay bahçesine inecekti. Kazanın olduğu anda Suçıktı'da insanlar vardı. Başka kardeşlerimizin ölmesini, yaralanmasını ya da maddi kayba uğramasını istemiyoruz dedi.
Karayollarına ve buradaki bu işi kötü yapanların vicdanına sesleniyoruz. Lütfen sesimizi duyun ve bizi ciddiye alın. Burası canımızı yakıyor. Bu yol can alıyor. Bu yol can yakıyor. Kavşağa benzeyen bu yer yol ve sürüş güvenliğini tehdit ediyor. Gelin bu yanlışı düzeltelim. Artık canlar yanmasın, çocuklar babasız kalmasın, insanlar acı çekmesin.
Eylem basın açıklamasının ardından olaysız sona erdi.